Doya Doya Yaşam YouTube kanalımdan hepinize merhaba. Doya doya hafifleten kavanoz salatası tariflerimle efendim devam ediyoruz. Yine farklı, bol cümbüşlü, bol bakliyatlı, efendim tahılı da var, meyvesi de var, sebzesi de var. Yok yok diyebileceğimiz çeşitlilikte bir kavanoz salata hazırlayacağım size. Niye? Sırf siz efendim hafifleyin diye, sırf siz bağırsaklarınızı besleyin diye, sırf efendim bir de içerisindeki bu bol antioksidanla kilo kaybederken cilt elastikiyetinizi kaybetmeyin, böyle pırıl pırıl ışıl ışıl kalın diye güzel bir salata alternatifi hazırladık efendim. Ama kavanozum yok. Kavanozumu unutan Nilüfer'i alkışlarla sahneye alıyoruz. Gel bakalım, şurada bir tane kavanozumuz var. Şimdi kavanozla ilgili kurallarımız vardı. En üstte ne görünmesini istiyorsak önce onu koyuyorduk. Bu sefer şöyle kimseye sormayacağım çünkü yanlış cevap veriyor ekip, hala öğrenemedi diyeceğim. <laughs> Çilek konulur mu üste? Koyacağım şimdi en üste, yine oradaki şeyi, dengeyi bozmuş olacağım. Ne koyacağız?
Fındık.
Fındık. Fındık yok burada. <laughs> Allah kahretsin. <laughs> Nohuta uzaktan fındık dedi ya. Öncelikle şöyle zeytinimizden bir koyalım. En üstte görünsün ister misin zeytin mesela, düşün. İstersin değil mi? Böyle salatanın üstüne zeytin serptik. Salatanın üzerine ceviz serpelim. Ne dersiniz? Şöyle.
Siyah olan şey hariç hepsi olabilir gibi.
<laughs> Evet, şöyle cevizimi de serptim. Sen diyorsun ki ben oraya çilek istiyorum. Tamam dostum. Seni kırmayacağım. Şöyle çileğimizi de dört parçaya bölüyoruz. Böyle çileği kestiğimde hep böyle ortasından bir kalp çıkıyor ya, ben çok duygulanıyorum. Ama bu sefer çıkmadı. <laughs> Çok üzgünüm. <laughs> Çilek bile küsmüş <laughs> diye. İnşallah küsmez. Çilek totemimi silin arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi bunları da kavanozumuza yine şöyle koyalım. Hı? Ay. Şöyle. Şimdi bir tane daha çilek koyayım dedim. Boş kalan bir alan gördüm. Hop hop hop. Bunu da koydum. Şimdi ne yapalım? Şimdi çileği de koyduk. Çilek tam bir yaz meyvesi ve tam bir temizlik meyvesi. Özellikle biz kadınlar için. Çünkü bu aylarda hem havuzdan kaynaklı hem denizden kaynaklı en çok idrar yolları enfeksiyonuyla karşılaştığımız aylar. Çilek de bu konuda çok iyi bir temizlik vazifesi yapan bir meyve. Onun için kadınlarımıza, kız çocuklarımıza, özellikle ergenlik sürecine yeni adım atmış kız çocuklarımıza mutlaka böyle günde bir küçük kase çilek yemelerini mutlaka öneriyorum. Şimdi buraya ekstra ne koyalım? Önce biraz bakliyatlar görünsün mü? Ne dersiniz? Bakliyatlardan koyacağım.
Şöyle Meksika fasulyem var. Tabii ki de normal kuru baklagillerimizden kuru fasulyeyi de koyabiliriz. Şöyle koydum. Şimdi kırmızıları ne kadar koyarsak böyle kavanozun içerisine o kadar aslında bol antioksidan alıyoruz ve kalp damar sağlığı açısından da o kadar faydayla karşılaşıyoruz. Şu tarafa da biraz nohut koyalım. Hop. Bakliyatlarla ilgili kısımda biliyorsunuz diyorum ya ben şöyle bir dört kaşığa ulaşalım diye. Onu da koyduk. Hı? Geldik. Böyle bir renk pirinç olabilir mi yahu? Olabilir. Bu da aynı hani bizim kuru fasulyenin renk renk tonları var ya böyle hani. Meksika'ya doğru gidince de rengi bayağı farklılaşıyor. Bu da öyle bir pirinç. Burada da antioksidan bol. Yani hani tahıllar da bakliyatlar da yetiştikleri topraklara göre e, ve oradaki iklim şartlarına göre renklerini değiştirebiliyorlar. İçeriklerini, besin değerlerini farklılaştırabiliyorlar. Onun için renkli alternatifler daha çok antioksidanlı oluyor. Aklınızda bulunsun. Ama tabii bu böyle mürekkep balığı boyasıyla boyanmış bir pirinçten bahsetmiyorum. Buraya da iki kaşık ondan ekleyelim. Hadi iki buçuk kaşık hadi. Burada bu kadar kişiyiz falan deyip. Evet. Şimdi bu noktaya geldiğimde ne yapıyordum? Biraz ben zeytinyağı istiyorum burada. Evet.
Ben alakasız bir şey merak ediyorum.
Söyle bebeğim.
Bu pirincin nişastası mor mu çıkıyor?
Tabii ki de bir miktar nişastası daha farklı renkte tonda çıkıyor. Doğru bir soru sordu. Teşekkür ediyorum kendilerine. Şimdi kuşkonmaz. Yine bir diyet dostu besin. Hani hem ödemi atıyor vücuttan, hem karaciğeri temizliyor, hem bağırsaktaki bakterileri prebiyotik etkisiyle yani besleyici etkisiyle liften yüksek olduğu için ve zengin olduğu için bağırsağınızdaki bakterileri besliyor. Hem de çok düşük kalorili. Onun için elinizi gerçekten böyle çokça alıştırınız bu kuşkonmaza. Çok da rengini dönüştürmeyin. Biz birazcık fazlaca haşlamışız. Ama bunu böyle sıcak kaynayan suyun içerisinde bir beş dakika tutup renginin yeşil kalmasına da özen gösteriniz. Hoppa, geldik yeşillik kısmımıza. Bakalım yeşilliğimiz nasıl sığacak buraya. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız ya? Şimdi birazcık bastıralım artık.
Ben bir şey merak ettim.
Söyle bebeğim.
Şimdi e, kuşkonmaz, e, probiyotikli bir de nohut var ya.
Evet.
Bunlar gaz yapar mı?
Tamam. Çok güzel. Ee, kuşkonmaz var burada, nohut var, işte kuru fasulye var, onun Meksika fasulyesi. Hatta tüm besinlere baktığımızda bu böyle neredeyse bir prebiyotik. Ee, probiyotik ve prebiyotik farklı birbirinden. Probiyotik bakterilerimiz, prebiyotik de onların yiyecekleri. Bunlar bazen e, böyle bazı gıdaların içerisinde oldukça fazla bulunuyor. Onun için bu evet birazcık gaz yapan bir salata olabilir. Ama bu gaz doğal gazdır ve faydalı gazdır. Lütfen çıkarınız ortaya diyorum efendim. <laughs> Şimdi sıra limonumda. Yine bir şapka limon yapalım buraya. Hop, kapağımız neredeydi? Burada. Ve ve yine hazırız. Ya çok sevdim. Çok güzel değil mi?
Şahane gözüküyor.
Yine çok şahane oldu. Yine çok doyurucu oldu ama çok hafif oldu. Hafifleten bir kavanoz oldu kendileri efendim. Varan üç salatamız da karşınızda böylelikle. Bu salataları böyle hafta yedi gün, altı gününü daha formda ve hafif geçmek niyetiyle geçireceğinizi düşünerek hani iki kez tekrara koyun. Şöyle önümüzdeki bir, bir haftayı böyle geçirin diyorum. E diğer şuralara belki link veya ne atıyoruz buralara? Video mu atıyoruz? Hani şu içecekleri de eklerseniz diğer öğünlere, vallahi ben söyleyeyim iki üç haftaya fıstık gibi olursunuz. En azından kilonuzun şöyle bir yüzde beşi ile ilgili bir değişim yakalarsınız. Gayet de ışıl ışıl bir cildiniz olur. O dediğiniz plajlara hazırlanmış olursunuz. Tarif hazır. Şimdi bunu böyle güzel bir kaseye boşaltalım. Hep beraber görelim. Ama görmeden önce hatırlatma yapalım. Kanalımıza lütfen abone olun. Bu kadar güzel salatalar hazırlıyorum. Like atın ve tabii ki yorum yapın. Konu komşuya da salata yapıp götürmektense söyleyin kanalı izlesinler. Onlar da salatalarını kendileri yapsınlar diyorum efendim. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Kaseye boşaltıyoruz. En sevdiğim o aksiyon var ya. Bayılıyorum. Aşağıdaki marullara limon ulaşmazsa lezzetsiz olur arkadaşlar. Onun için böyle limonu buraya sıkıyorum önce. Sonra hop çeviriyorum, hop vuruyorum. Ya çok güzel oldu yine. Görüntü muazzam. Kalan limonu da sıkalım.
Kokusu da buraya geldi.
Limonun çekirdeklerini kaçırdım. Alacağım içerisinden.
Çilek. Limonun kokusu. Çileğin kokusu ya.
Çekirdek ne? Çileğin kokusu da geldi. Farkındasınız değil mi? Şu çekirdekleri bir kurtarırsak bu alanlardan. Evet. Şimdi ama ben buna son bir dokunuş daha yapacağım. Sizi tarlama götürmek istiyorum. Hazır mısınız? Evet, tarlamın başına geçtim. Bu kadar bir tarla kurdum mutfağa. Herkese de tavsiye ediyorum. Bunu böyle özel yaptırdım kendime. İçerisine de toprağını koydum. Burada terelerim var şu anda. Yeni yeni yetiştiler. Şurada semizotlarım, burada maydanozlarım olacak. Salatama şimdi biraz tere koymak istiyorum. Taze taze.
Bu burada dursun bu arada. Toprakları kendilerine iade edelim efendim. Çocuklar için de çok güzel bir alan oluyor bu böyle. Ve en son şöyle salatamın üzerine. Ya şunun güzelliğine baksanıza. Hop. Hop. Bütün, bütün kameralara poz veriyoruz şu anda. Teremizi de ekledikten sonra efendim. Salatamız hazır. Küçücük de olsa toprağınıza sahip çıkmayı unutmayın. Toprak kıymetlidir efendim. Doya Doya Yaşam YouTube kanalımızda hafifleten salatalarımıza bol bol izletip bol bol hafifleyin, bol bol doya doya yaşayın efendim. Teşekkürler.